Video çekelim ya. Merhaba. Biraz saçma oldu tabii. Hazırlıksızım. Öyle açtım. İyi de gözükmüyorum ama neyse. <clears throat> İlk video olacak. Neden böyle bir şey yapıyorum onu da bilmiyorum ama şu balı kaldıralım ortadan. Bu kitapla başlatmak istedim. Feyyaz Yiğit'in 8-9 senedir Kendimi İyi Hissetmiyorum kitabı. Bana çok iyi hissettirdi. Uzun zamandır, yani son dönemde, <clears throat> yani son 10 yılda falan yazılmış kitaplar arasında en iyiler listeme sokabileceğim bir kitap ülke açısından, ülke edebiyatı açısından. Hamamname var. Murathan Mungan'ın, o da bu şeyde. Aklıma gelmeyen birkaç kitap daha var. Belki hamama girersem <laughs> onları da paylaşırım ama yakın zamanda yeni bitirdiğim için bu kitabı biraz konuşmak istedim sadece. 3 günlük Dünya Edebiyatı manifestosuyla başlıyor kitap. Açıkçası bu bir seri. Yani kitap seri değil. Farklı farklı kitaplar barındırıyor içerisinde ve farklı farklı yazarlar tarafından. Feyyaz Yiğit var, Olkan Serdar Yıldız var, Mehmet Doğan var, Onur Gökşen var, İrem Güler var, Mithat Terce var, Yiğit Turhan var. Bir de şu an okuduğum Atanamayanlar kitabı var. O da Başar Öztürk'ün. Açıkçası bu seriden şu an ikinci kitabı okuyorum. Çok başarılı gerçekten ikisi de. Ve manifestoya uyan kitaplar. Manifesto ne? Açıkçası çok iyi bir metin. Yani bütün kitapların, bu serideki bütün kitapların başında bir manifestoyla başlıyorlar. 3 günlük dünya edebiyatı üzerine. Yani hepsini okumayacağım. Ama 90'lar yılların, 90'larda çocuk olanların özellikle yakından bu hissi paylaştığını düşünüyorum bu manifestoda.
Diyor ki, bir paragrafı paylaşacağım sadece. Genç değiliz, yaşlı da değiliz. Tedirgin yaşamaya çok alışkınız. Kötü besleniyoruz, kötü yaşıyoruz. Sportmen ruhluyuz ama spor yapmıyoruz. Taşralıyız ama her yer taşra olduğu için göze batmıyoruz. Kendimiz gibi olanları çok kolay ayırt ediyoruz ama kendimiz gibi olanlarla dahi çok zor kaynaşıyoruz. Çok az şeye inanıyoruz. Bize öyle öğrettikleri için başarısızlığı sevmiyoruz. Ama el yordamıyla kendi kendimize keşfettiğimiz üzere başarıyı da sevmiyoruz. Sinik, alaycı ve huzursuzuz. Kişisel gelişime, spiritüalizme, ezoterik galaktik bilgiliğe veya burçlara inanmıyoruz. Ne idüğü belirsiz insanlarız, idüğümüzü arıyoruz. Tabii açıkçası kaç sayfadan oluşuyor bu manifesto? 1, 2, 3, 4 sayfadan oluşuyor ve bence her cümlesi bu da tatta. O açıdan çok hoşuma gitti ve dönemi de çok iyi tanımlıyor. 90'lardaki çocukluk yaşayan güruhu, yani herhalde 80'lerde doğanları çok iyi tanımlıyor. Zaten <clears throat> Feyyaz Yiğit'in de yani 88'li, yani aynı dönemin şeyiz. Yani çok yakın geldi bana kitap. Kitap neyi alıyor, ele alıyor? Bir tane ana karakterimiz var. Bu karakter babasından kalma bir kahvehane bilardo salonu benzeri bir yeri var. Ondan sonra bir mahallede. Babasından sonra buna kaldığı için mahallede bir şey yapmak istiyor ve mekana özel bir ilgi göstermeye başlıyor. Yani mekan aslında bir nesne haline gelmeye başlıyor. Nasıl diyeyim? Ona bir şeyler katmaya çabalıyor. Nasıl şeyler katıyor dersek, işte bir tane Masis denilen bir Rum var. Onun üzerine bir İsa heykeli koyuyor. Ufak bir şekilde İsa figürü koyuyor. Ondan sonra işte bir Alevi var, orada bir Zülfikar resmediyor. Yani herkesin, mahalledeki herkesin orada kendini bir şekilde rahat hissetmesini istiyor. Ve demokratik söylemi şey yapıyor ama karakterimizde şöyle bir sıkıntı var ki genelde de bu nesle ait bir sıkıntı çünkü kirli bir e, ta nasıl diyeyim, kirli bir dönemde doğduğumuz için haliyle onlar da bize yapışmıyor o düşünce fikirleri falan. Her ne kadar 2000 sonrası özellikle demokrasinin her tarafta nam salmasıyla beraber demokratik jargona ayak uydurmaya çalışsak da bir şekilde bu üstümüzde bir kıyafet gibi kalıyor. Yani nasıl diyeyim, söylemlerimizde en ufak bir saniyesinde bu eski 90'lar şeyimiz ortaya çıkıyor. E, kitaptaki karakter de böyle. Ana karakter. E, Mesela atıyorum bir şehit haberi geliyor televizyonda. Hemen hikaye yani romanda işte bizim ana karakterimiz küfrediyor Kürtlere. Ve o sırada bilardo salonu ya da kıraathanede ne derseniz deyin işte orada bir iki tane Kürt var. Onlar da abi yakıştı mı sana falan filan demeye başlıyorlar ve karakterimiz hemen saniyesinde bunun farkına varıyor. Hani hiçbir nasıl diyeyim eve gidip düşünüp falan filan yok. Saniyesinde yaptığın halinin farkına varıyor. Çünkü dediğim gibi o 90'larda yetişmişliğimizden kalan şeyler hala içimizde var. Benimseyemediğimiz 2000'lerin dünyasını, daha doğrusu ne derseniz hani zamanın ruhunu benimseyemediğimiz için o 90'ların zamanın ruhu kalmış ve o orada çıkmış ve bir küfür olarak çıkınca hali hemen farkına varıyor. Kendini affettirmeye çalışıyor. O dönem affettirene kadar karakterimiz kendisini sorguluyor. Bir şeyler yapmaya çalışsa da olmaması nedeniyle. Ve işte ne bileyim işte Kürt böreği satmaya başlıyor orada. Adamlarla anlaşıyor falan filan. Bir şekilde onları da temsil ediyor Kürt böreğiyle. Yani açıkçası Thunders and Shadows yani mekanın adı bu. Bir küçük bir Türkiye temsili yapıyor. İşte Kürt unsur var, Rum unsur var, işte <clears throat> ne demiştik? Alevi unsur var. Aynı zamanda bizim ana karakterimiz ve iki tane arkadaşı var. Onlar da klasik bir Türk vatandaşını temsil ediyor. Kendisini Türk olarak tanımlayan vatandaşları temsil ediyor onlar da. Ama yani ortalamasını tabii ki. Ondan sonra hali küçük bir Türkiye'yi orada yapmaya çalışıyor ve açıkçası Türkiye'nin demokratikleşme adına attığı adımları da kitapta görüyoruz. Yani o adımların hepsi Thunder and Shadows'ta da atılıyor. Fakat işte burada kitabın sonuna doğru geldiğimizde hani bu demokratikleşme adımlarının sonucuna bakıyoruz. Yani meyvesine, hani Thunder and Shadows Türkiye ise ve burada ne olacak o zaman, bu ülkede ne oluyor falan gibi bir merakla devam ediyorum kitaba. Ondan sonra son unsur eklenen kadın figürü kıraathaneye. Ve aynı zamanda siyahi bir kadın bu. Tabii detaylandırmayacağım orayı. Fakat işte kadın unsurunun da gelmesiyle tipik o bizim ataerkil mi diyorlar? Evet, ataerkil diyorlar. Ataerkil Türk toplumu. Anaerkil olduğunu iddia eden <laughs> ataerkil Türk toplumuna işte bir demokratikleşme çabası olarak kadın unsuru, hem de siyahi bir kadın unsuru eklenmeye çalışıyor. Açıkçası bunu da ilk başta bakıyoruz, kitabın ana karakteri oldukça benimsiyor. Tabii korumacı bir bakış açısıyla ne kadar olabilirse.
Fakat sonunda bazı gizemler ortaya çıkıyor ve ana karakterimiz deliriyor. Yani <laughs> buradaki Thunder and Shadows'un kurucu babası ve demokratikleşme yolundaki adım atan kurucu baba deliriyor burada. Ve kitabın sonunu anlatmak istemiyorum. Onu siz merak ederseniz eğer, ki bence umarım kitaba dair biraz merak uyandırmıştır bu video. Aksini yaptıysa çok özür dilerim. Sonunda bir Türk ülke tarihiyle de aslında bence eş düzeyde gidiyor. Burada ele almak istediğim iki husus daha var. Birincisi şu, ana karakter, yani Thunder and Shadows'un sahibi, adını da unuttum bu arada, isim hafızam çok şeydir. Yani yeni bitirmeme rağmen özür diliyorum. Mustafa. <clears throat> Mustafa işte fiziksel anlamda da dükkana yenilikler katıyor. Işıklandırma, perdeler vesaire falan filan. Ondan sonra <clears throat> işte bu arada mekana gelen ilk figür, yani ilk yenileşme hareketlerinden birisi Besmele yazısı. Bunu da niye yapıyorlar? Gece geç vakitlere kadar duruyorlar. Örtüyü çekiyorlar. İşte ondan dolayı mahallede bir huzursuzluk oluyor. Yani içeride ne yapılıyor falan filan. Onlar da hani Besmele'yi çekip hani bakın içeride bir şey olmuyor gibi bir algı yaratmaya çalışıyorlar. Besmele konduktan sonra işte oradaki Rum vatandaş alınıyor, ona bir İsa figürü. İşte oradan sonra Alevi vatandaş alınıyor, Zülfikar geliyor falan, öyle başlıyor. Önemli unsurlardan bir tanesi de halı. Halı mükemmel bir fikir. Yani işte halı alalım falan diyorlar. Bizim Mustafa gidiyor, işte birisiyle anlaşıyor falan. Ondan sonra halılar çok bekleniyor, gelmiyor falan. Geliyor fakat Mustafa'nın verdiği siparişten çok ayrı bir sipariş. Ve kitapta da anlatıldığı üzere bir mescit halısı gibi. İlk başta Mustafa çıldırıyor, bu olmaz falan filan diyor. Fakat sonra bir şekilde mecbur kalıyor ve koyuyor. Ondan sonra diyorlar ki güzel oldu aslında, hiç şey de olmadı. Mescit halısı, zeminin mescit olması bu noktada güzel. Yani kurucu öge Mustafa'nın zeminde ne attığı ve ilk unsur olarak Besmele'nin gelmesi vesaire gibi unsur seçilmiş olması ben de çok derece özel seçimler bunlar. Diğer unsur neydi? Hazırlık yapmadığım için şimdi. Bir önemli unsur. Burada çok özel bir karakter var. Açıkçası bu karakter, yani Thunder and Shadows tamam Türkiye diyoruz fakat bu karakter memlekette var mı? Onda soru işaretlerim ben. Belki de vardı. Başka bir şeyi simgelemek istedi Feyyaz Yiğit.
Ah, bir dakika bulacağım, bulacağım. Çok özel, çok özel bir karakter ve nasıl diyeyim, kitaptaki tiratları efsane. Yani hakikaten hepsinin altı çizilesi. Ben biraz İsmet karakteri. Yani tamamen yapılan tüm hamlelere karşı eleştiri getiren anarşist bir unsur. Yani aslında sürekli bir ortamı nasıl diyeyim, kızıştıran, her hamleye karşı bir söz söyleyen ve bunu aynı zamanda yaparken hani kendisini de bir yerlere koymuyor yani. Mesela Masis, yani Rum karakter öyle değil. Yani bu demokratikleşme çabasında Mustafa'ya akıl veriyor vesaire. İsmet'in böyle bir derdi yok. Bir akıl verdiği falan da yok yani. Tamamen nasıl diyeyim, Joker'i oynuyor kitapta. Böyle bir karakter bizim memlekette oldu mu? Yani Türk aydını böyle bir rolü üstlendi mi onu bilmiyorum. Zannetmiyorum. Ama belki Feyyaz Yiğit hani keşke olsaydı mı diyerek koydu. Yoksa acaba kendi kafasında vardı da mı onu yansıttı bilmiyorum. Belki tüm bu benim yaptığım benzetmeleri belki yanlıştır. Belki başka bir kafayla yazmıştır ama yani hakikaten ben çok içselleştirdim bu benzetme akışını. Velhasıl çok özel bir kitap. <clears throat> Özetle ben neyi anladığımı söylersem, yani neyi anladığımı ifade etmeye çalışırsam, yani çok hakikaten manifestoda da belirtiyor aslında, garip bir dönemde geliyoruz yani dünyaya. 80'lerin sonunda doğuyoruz ya da 80'lerin başı fark etmez. Diyor ki hepimiz sokakta oynadık. Çocukluktan çıkarken liberal ekonomiye geçtik. Bir anda her şeyimiz oldu. Uzaktan kumandalı oyuncak otomobilleri de ilk kişisel bilgisayarları da biz kullandık. Liseyi okuduk. Telefonda sevgilinin babasıyla konuşmanın ne demek olduğunu yaşayarak geçtik. Tam mezun olurken cep telefonu geldi. Mobil iletişimin en sakil günlerini de tattık. Muzur neşriyata bakarak da istimna ettik. Üniversitedeyken tanıştığımız internet sayesinde monitöre bakarak da ilk özel televizyon, canlı yayınlanan ilk savaş, ilk magazin programı, ilk UEFA şampiyonluğu, ilk Eurovision birinci hep bize denk geldi. Çok fazla uyarana, parazite ve gürültüye maruz kaldık. Hep geçiş döneminde sıkıştık. Hep gelişmekte olan ülke vatandaşı olduk. Tarihi de anlamadık, geleceği de hayal edemedik. Katı olan her şey buharlaştı. Tüm beklentilerimiz spekülasyonlar üzerine inşa ettik. Yani burada kitaptaki karakterlerde de bunu görebiliyorsunuz. Hani bir söylemi o zamanınki zamanı, yani şu anki zamanın o işte demokratik söylem, işte insanın birey olması vesaire gibi tüm zamana dair tüm ana akım fikirleri kitaptaki karakterler de açıkçası biz de benimsemeye çalışıyoruz. Bunu belli oranda yapıyoruz. Tutkuyla, aşkla yapıyoruz. Fakat bu doğal değil. Yani çünkü Yani nasıl diyeyim, doğal ortamımızda bizim hani 90'lardaki çocukluğumuzun büyüyen adamı bu değil. Olmaması lazım. Yani zorlama yapıyoruz bunları. O zorlamalar da işte kritik anlarda, kriz anlarında nasıl başka yöne savruluyor bunu görüyoruz. Açıkçası ben böyle kitap tanıtımı şeklinde yapmadım. Açıkçası heyecanlandım. Fikir çok hoşuma gittiği için açıkladım. Okuyan birileriyle muhabbet etmeyi çok isterim. Açık açık her şeyi anlatabileceğim. Çünkü okumamış kişilerin de ilgisini hemen kesmek istemem. Velhasılı güzel kitap. İkinci kitap işte Atanamayanlara başladım. Şu an 100 sayfadayım. Dil gayet güzel. Kurgu yani henüz tam bitirmediğim için aynı şeyleri söyleyemeyeceğim bu kitapla ilgili ama bu şey çok iyi. Yani genel anlamda 3 günlük dünya edebiyatı kitaplarına baktığımda iki tanesi şu an için çok iyi gidiyor. Seriyi tamamlamayı düşünüyorum. Ve hani açıkçası 90'lar çocuğu olduğum için 86'lıyım ben. Çok yakın geliyor dili. Bu açıdan teşekkür ediyorum basana, emeği olana kitapta. İyi ki varlar. Nefes aldırıyorlar. Kendinize iyi bakın. Yani okuyanlar da fikirlerini paylaşırsa sevinirim. Açıkçası görmediğimiz tabii ki unsur olabilir. Bir de hazırlıksız yaptığım için videoyu kaçırdığım şeyler de olabilir. Daha özel karakterler de var. Dediğim gibi hepsini açmak istemedim. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.